Şimdi kendi açıyorsun. Şimdi bir bu çirkin hastamıza şöyle çekiver. Daha önce dudak dolgusu yapmış. Üst tarafı biraz daha aşağıdan büyük olmuş.
Evet.
Aslında aşağı biraz daha büyük olsa daha iyi oluyor.
Evet.
Ama oldukça güzel bir yüzü var maşallah.
Ay teşekkür ederim.
Evet. Bunu da açıyorsun. Öyle bir şey yok.
Ha, onu da mı açıyorum peki?
Her şeyi açıyorsun. Biz hastalara çalışacağız böyle.
<laughs> Evet, şimdi iğneyi de ben yaparmışım.
Bu da şey, seri numarası olan bir şey. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bunu atıyoruz. Atıyoruz ve başlıyoruz ve korkutuyoruz hastamızı.
Evet, korkuyorum şu anda. Ama çok güzel olacak.
Evet, çok güzel olacak.
İnşallah diyelim. Her şeyde inşallah maşallah diyoruz. Bu korkma. Demin televizyoncu bir hastamız vardı. O nasıl korkuyordu, nasıl korkuyordu.
Ya.
O kadar şey diyor, ilk diyor ben diyor çekim yapıldığı zamanki ruh halimdeyim diyor, korkuyorum diyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Acımayacak, hiç endişe etme. Bir şey hissediyor musun?
Hı hı. Hayır.
Harika. Diğer tarafa geçiyorum. Evet. Şöyle kalkalım. Videomuzda hastamızın asistanı çekiyor. Fotoğraflar çekiyormuş. Bakalım video nasıl çekiyor, merak ediyorum. Güzel çekemese işine son ver.
Evet.
Bak hemen sattın kızı. <laughs> Nasıl kovmayacağını biliyorum. Beni kırmamak için her şeye tamam diyor. Ama bak bu kız çok akıllı bir kız. Niye akıllı? Korkuyor mu kız hala?
Hayır. Acımıyormuş.
Acımıyor gerçekten. Yine benim elimde ne dersem evet diyeceksin tabii.
Evet.
Akıllı kız ya. Hala korkuyormuşsun gibi his var içimde.
Çık.
Bitti bile burası. Öyle ciddi bir kanama yok. Bir şey yok. Sen her şey maşallah son derece güzel gidiyor. Şimdi aşağıya geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyoruz.
Çok küçük iki nokta yapacağım ben şöyle dön lütfen. Ay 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 bu çok korkak. Gevşe gevşe rahat ol. Benim elim çok hafif ya, ben acımıyorum.
Evet, hiç acımıyormuş.
Hiç acımıyor vallahi. Acısa insan ne yapar mısın diye korkarsın.
<laughs> Evet.
Evet, son nokta buraya. Son üst dudakta işimiz bitiyor. Sonra aşağı bitireceğim. Hepsi bitecek inşallah. Harika. Şimdi aşağı. Burada çok önemli olan şey yaptığım her milimi hissetmemiz lazım. Bazen dudak kendi içinde boşlukları oluyor. Bizim koyduğumuz yere değil, kendi istediği yere gidiyor. Onu engelleyebilmek lazım.
Evet.
Baktım kontrolsüz bir yere gidiyor. Hemen işlemi durdurup başka bir noktadan yan girmek gerekiyor. Çok harika oldu bu arada. Şu altında bir şey yaptım mı benden kurtuluyorsun.
Evet.
Göstereceğim şimdi ayrıca, merak etme. Gevşe lütfen. Temiz. Evet. Şimdi bazı yerler diyorlar dolgu doktora hepsini yaptım yapmadım diye. Ben böyle bittiğinde göstereyim.
Evet.
Evet.
Şov.
Şimdi göstereceğim. Bakalım ne düşünüyorsun? Hazır mısın?
Hazırım.
Tut bakalım ayağını.
Ya çok güzel olmuş.
Harika oldu. Maşallah. Zaten arkadaşlar hastamızın dudakları da güzeldi.
Aa, çok güzel olmuş.
Biz biraz daha hacim kazandırıp biraz daha güzel yapalım dedik.
Aa, çok güzel olmuş.
Görüşürüz. Beni de çek ya, o kadar yaptım.
Çok güzel olmuş.
Görüşürüz.
Gerçekten.